Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Sevilla'nın Getafe karşısında evinde oynadığı son üç maçı kazandığını görüyoruz ve genel olarak dominant bir performans sergiledi. Öte yandan, Getafe'nin son dönemde yaşadığı skor üretme sorunları formunu olumsuz etkiliyor. Bu durum, Sevilla'nın kendi sahasında oynadığı maçlarda defansif anlamda çok sağlam durduğu gerçeğiyle birleştiğinde Getafe karşısında Sevilla'nın avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Sevilla'nın son oynadığı maçlarda genellikle gol sayısı düşük olurken, Getafe'nin de son dönemde düşük skorlu maçlar çıkardığını görüyoruz. Bu durum, maçın alt seçeneklerine yönelik bir tahmin için bize bir ipucu verebilir. Dolayısıyla, her iki takımın da gol bulmakta zorlandığı bu dönemde, Sevilla'nın Getafe karşısında daha iyi bir performans göstererek maçı kazanacağını düşünüyorum ama gol sayısının düşük olması bekleniyor. Tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta otuz iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.